Haru aynı zamanda Kelebek Luna'ya her konuda yardımcı olan bir arkadaşmış. Sonra Kelebek Luna Haru'ya şöyle demiş. Merhaba Haru, günaydın demiş ve sonra aralarında şöyle bir konuşma gerçekleşmiş. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kulağın nerede? Kulağım yok, kulağım yok, gözlerim nerede? Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, gözlerim nerede? Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Kuvak vak vak, kuvak vak vak, kuvak kuvak kuvak. Sonra konuşmaları bittikten sonra Haru Luna'ya çok özel bir şey öğretmek istemiş. Luna, sen çok cesur ve iyi kalpli bir kelebeksin. Ama bilmen gereken çok önemli bir şey var. Bu dünyada bazen karşılaşabileceğin, başkaları tarafından sana yapılan iyi dokunuşlar olduğu gibi bazen hoşuna gitmeyen kötü dokunuşlarla da karşılaşabilirsin. Luna, bu dokunuşları ayırt etmeyi öğrenmelisin. Başkalarını kırmak istemesen bile bu kötü dokunuşlara karşı hayır diyebilmeyi başarabilmelisin. Luna şaşkın bir şekilde şöyle demiş Haru'ya. Nasıl yani Haru? Tüm dokunuşlar aynı değil mi? Haru gülümseyerek cevaplamış. Hayır Luna, maalesef. Herkes sandığın gibi iyi niyetli olmadığından dolayı kötü niyetli bir şekilde dokunmak isteyenler de var çevremizde. Luna o gün ormanda yeni tanıştığı bir koyun olan Kıvırcık'la oyun oynamaya başlamış. Kıvırcık önce çok kibarmış ama bir süre sonra Luna'nın kanatlarını izinsiz bir şekilde dokunmak istemiş. Luna ise bu durumdan çok rahatsız olmuş ve Kıvırcık'a şöyle demiş. Bunlar benim kanatlarım. Bu yüzden de bana ait olan bir şeye ancak ben izin verirsem dokunabilirsin Kıvırcık. Buna sadece ben karar verebilirim. Ama Kıvırcık hiç dinlememiş ve dokunmaya devam etmiş. Sonra Luna kurbağa Haru'nun sözlerini hatırlamış. Derin bir nefes almış ve yüksek sesle bağırarak şöyle demiş. Hayır, dokunmanı istemiyorum diye bağırmış. Ve hemen oradan uzaklaşıp olanları kurbağa Haru'ya anlatmış.